Selamların en güzeliyle selamlarız. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındaki duasına istinaden Allah onun duasını kabul etmiş. Bunu da bize Enbiya Suresi 88. ayette bildirir. Bunun üzerine biz de onun duasına icabet ettik ve onu kederden kurtardık. İşte biz müminleri böylece kurtarırız. Allah bu hidayet nuruyla hakiki imanla inanan ve yakine ulaşan kimseleri böyle kurtuluşa erdirir. Tekrar edelim yine. Herhangi bir insanda Yunus'un Rabbini zikrettiği şekilde Allah'ı zikrederse Allah bu duaya istinaden Yunus ve kavminin üstüne rahmet perdelerini örterek onlara muamele eder. Bu duayı yapan kişiyi ise Yunus Aleyhisselam Allah katında zikreder. Yani biz onu burada anarsak o da bizi Allah'ın katında anar. Burası önemli. Buradan anlıyoruz ki bu zikri sadece sıkıntılı zamanlarımızda değil, her zaman yapmalıyız ki biz de o rahmete ulaşalım. İbn Arabi'nin Yunus faslında üzerinde durduğu konulardan birinin neden zikir olduğunu da böylece anlamış olduk. Şimdi Fususul Hikem'deki Yunus kelimesine yolculuğa çıkalım. Sefer nedir diye soruyorlar İbn Arabi'ye. Diyor ki, zikir ile Hakk'a yönelme yolunu tutan kalptir. Bu ise hak ile ya da nefesle gerçekleşir. İşte bu durumda kalp yolcu diye isimlendirilir. Muhyiddin İbn Arabi'nin bu konunun başında nefesten bahsetmesi ve bunu Yunus Aleyhisselam'la bitiştirmesi varlığın korunmasına yöneliktir. Allah'ın insana verdiği değer, Adem'i kendi suretime göre yarattım demesiyle ortaya çıkıyor. Bunu neyle yapıyordu? İşte Rahmani nefesle. Nefes rahatlıktı. İşte bunu Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnındaki sıkıntıdan çıkararak, onu ve ümmetini rahat bir yaşamla ödüllendirerek yapmış. Bu insana dönük rahmetin, yani iyiliğin neticesidir. Allah'ın kullarına dönük rahmeti kuşatıcıdır. Bunu Rahman ismini kullanması sebebiyle anlıyoruz. Rahman ismi hiçbir ayrım gözetmez. İşte bu kafirdir, bu mümindir, bu putperesttir, iyidir, kötüdür diye bir ayrımda bulunmadan tüm kullarına bu isimle merhamet eder. Rahim ise özel yönden merhametidir. Ahirette inanan kullarına dönük özel rahmetidir o.
İşte iki elimle yarattım ve ruhumdan üfledim dediği insanın bu alemde korunması onun hükmü gereğincedir. İşte bu yüzdendir ki İsrailoğullarına şöyle yazmıştık. Kim bir cana veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Resullerimiz onlara apaçık deliller getirdiler ama bundan sonra da onlardan çoğu yine yeryüzünde aşırı gitmektedirler. Maide suresi 32. ayet. Furkan suresi 68. Onlar Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar. Bu ve benzeri ayetlerle Allah öldürmeyin, yaşatın der. Allah'ın emri olmaksızın insanın yaratılış düzenini bozan kimse zulmetmiş ve insan hakkında Allah'ın belirlediği sınırı aşmış olur. Allah'ın kullarına şefkat, onun yolunda yapıp ettiğimiz tüm ibadetlerden çok daha gözetilmesi gereken bir konudur. İbn Arabi konuyla ilgili bir kıssa anlatıyor Davut Aleyhisselam'la ilgili. Davut Beyt-i Makdis'i yapmak istemiş, defalarca yaptığı halde tamamlar tamamlamaz her defasında yıkılmıştı. Durumu Allah'a şikayet edince Allah kendisine benim evim kan döken bir insanın eliyle payidar olmaz diye bildirmiştir. Davut Peygamber, Rabbim o kanlar senin yolunda dökülmedi mi diye sorunca Allah şöyle cevap vermiş. Evet, fakat onlar benim kullarım değil miydi? Bunun üzerine Davut şöyle demiş. Allah'ım onun yapımını benim soyumdan birinin eliyle gerçekleştir. Allah da kendisine oğlun Süleyman onu yapacak diye bildirmiş. Şimdilerde öldürmekle ilgili ilk akla gelen şey kısas ayetleri oluyor. Halbuki ayeti yanlış yorumlamak mı diyelim, işte ya da üzerinde hiç düşünmemek mi bilemedim. Yani kısas ayetleri yaşatmakla ilgili benim için, bizim için böyle en bariz, en vurucu ayetlerdendir. Bu ayetle karşılaştığımda bende yarattığı nacizane Allah'ın buna müsaade etmesindeki o muradın yine insana verdiği değer sebebiyle olmasıydı. Benim için böyleydi. Yani bizim hakkımızı gözetmekle yapıyor onu. Ama sonrasında zaten ayetlerde göreceğiz, onu yasaya bağlıyor Allah. Ve taraflar arasında barışın ve iyiliğin, işte affetmenin, yaşatmanın önemini anlatmış. Bu kısas ayetlerin tümünde var. Buradan kendi değerimizi nasıl anlarız? Örneğin çocuğunuza, ailenize biri kastetti. Canını aldı ya da işte ırzına geçti diyelim.
Şimdi bu duygunun içine bir girin. Sonra da düşünün. Bunu bile isteye yapan kişiye acaba neler yapabilirsiniz? Yani fırsatınız olsa. İşte Allah da bunu biliyor. Bizi bizden daha iyi biliyor ve anlıyor. Sonra diyor ki dişe diş, göze göz, nefese karşılık nefes. Başka bir ayette ey inananlar, iman edenler, işte öldürme vakaları için kısas size farz kılındı. Yani diyor ki seni anlıyorum. Evet, karşılık verme hakkını sana veriyorum. İşte bu kula dönük rahmetidir aslında, merhametidir. Ama haddini aşma. Yani burada söylemek istediği Allah'ın o. Hatta bağışlarsan bu senin için günahlarına kefaret olur. Bu daha hayırlıdır. İşte ardından bir ayet daha geliyor sonra. Bir günahın cezası kendisi gibi bir günahtır demesi. Şimdi burada o günaha karşı bir günah da sen işleyebilirsin. Ruhsatından ziyade yaptığın işe karşılık aynı şekilde karşılık vermek de senin için günahtır anlamı çıkıyor. Bu davranış, yani karşılık vermek nedeniyle kul günah işler. Çünkü Allah başka bir ayette diyor ki kim suçluyu bağışlar işte ve barışa giderse onun ödülü Allah'adır. Çünkü suçlu olsa bile o insan Allah'ın suretine göre yaratılmıştır. İşte sen onu bağışladığında senin ödülünü o suretinden yaratıldığın zat verir. Çünkü Allah'ın hakkı o suçlu olan insanda senden çok daha fazladır. Hak sahibi olması bakımından. O yüzden insanı gözeten kimse hakkı gözetmiştir der İbn Arabi. Aynı zamanda Hz. Muhammed de benzer bir olayda kısas cezası olarak işte bir insanın öldürülmesinin aynı katilin davranışı gibi suç olduğunu söyler. Fusus'ta geçiyor bu da. İşte bu ruhsat verilmiş haktır ya. İşte bu ruhsatı verip ama seni barışa yönlendiren Allah'ı anlamaya başlayınca zaten onun ahlakıyla ahlaklanmaya başlıyorsunuz. Allah affedicidir, ben de affedeyim. Düşünsenize, ne olursa olsun size ne yapılırsa yapılsın Allah-u Teala'nın affet dediğini. Hoş bir zaman sonra dilediğini zaten bu bilince erdiriyor da konumuz genele yönelik. Affetmek kendisine ait bir özellik. Biz de eksiyiz. Böyle intikam alasımız geliyor önce. İntikam alan ismi Müntakim. Hak'ta var. Bizde de var. İşte o isimden rahmet, merhamet ismine geçiyor Allah. Geçirtiyor Allah kişiyi. Bakara suresi 179. ayet. Sizin için kısasta hayat vardır. Ey akıl sahipleri! Umulur ki sakınıp korkarsınız. Ayetini anlamaya başlıyorsunuz sonra. O sakınıp korkma hali Allah'ın yarattığı o cana kıyma hükmünü sizden çekip alır.
Kısasta hayat vardır demesi de bağışlamayla suçlu olan o insanın yaşamasına izin vermendir. İşte Hay ismi burada hayat veren. Dolayısıyla merhamet eden Rahman ismi o müntakim, intikam alan isminin hükmünü ortadan kaldırır. Tabi ayette dediği gibi eğer burada akıl sahibiysek. İbn Arabi kısası anlattıktan sonra başlar insanın özü gereği kötü olmadığını. Ondan çıkan fiil kötüdür. Aslında bunu sarımsak örneğiyle konunun tümü anlaşılabilir. Sarımsak özü gereği iyidir, faydalıdır ama ondan çıkan koku kötüdür deriz. Aynı şekilde insan da özü gereği iyidir, ondan çıkan fiiller kötüdür. Ama bununla beraber tüm fiiller Allah'tandır. Şimdi burada ayrım yapmamız gerekir. Nisa suresi 78 ve 79. ayetlerde bu konuya işaret eder Allah-u Teala. Sana gelen iyilik Allah'tandır. Başına gelen kötülükse nefsindendir. Kendilerine bir iyilik dokunsa bu Allah'tandır derler. Başlarına bir kötülük gelirse de bu sendendir derler. Hepsi Allah'tandır de. Sonunda da diyor ki bu adamlara ne oluyor ki laftan anlamıyorlar? İşte laftan anlayanlardan olalım inşallah. Şimdi bu ayetlerde Allah'tandır demesi Allah katındandır anlamını verir. Çünkü Allah zatı gereği mutlak iyidir. Ondan sadece iyilik gelir, işte güzellik gelir, hayır gelir. Fakat isimlerinin, yani o isimlerin hükümlerine baktığımızda hepsinin Allah katında olduğunu görürüz. Yani aleme dönük isimleri. İşte rızkı daraltan isminin karşısında rızkı genişleten, dilediğine rızkını genişleten ismi var. İşte El-Muiz isminin karşısında El-Muzil, dilediğini zillete düşüren, dilediğini aziz eden. Yani Celal ve Cemal isimlerinin hepsi Allah'ta. O yüzden de tüm fiillerimiz Allah'a aittir. Çünkü o fiiller isimlerin hükmü altında oluşumuzdan dolayı bizden çıkar. Veya onun iradesinden. Şimdi bu konu bizi konumuzun dışına çıkarabilir. Biz tekrar dönelim iyilik konusuna. Allah mutlak iyiliktir deriz. Salt iyilik. Bu görüş varlığın ortaya çıkışına dayandırılır. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Mahlukatı yarattım kutsi hadisiyle. Burada Arapçada istedim kelimesi muhabbet anlamına gelir. Bilinmekse marifet kökünden gelir. İşte bu sebepten mutasavvıflar kainatın yaratılışını muhabbet ve marifetle açıklamışlar. O yüzden tecelli edişi sevgidir ve bu sevginin amacı bilinmektir. Bu bilinmeklik sıfat ve isimlerinin ortaya çıkışıyla olur. Yoksa zatıyla ilgili bilinmezlik zaten malum. Hani biz onu bilemeyiz. O alemlerden müstahnidir. Muhittin İbn Arabi de benim dinim muhabbet dinidir der ve Allah'ın mutlak hayır yani iyilik olduğunu söyler. Bunun anlamı onun sırf varlık olmasıdır. İşte kötülüğün ise bir karşılığı yoktur. Yani onun bir varlığı yoktur. O yokluktur. Kötülük dediğimiz şey. İşte o yüzden biz burada Allah'ta iyi ve kötü yoktur deriz ya. Kur'an-ı Kerim'de hayır yani iyilik, şeriat veya akla göre makbul, güzel sayılan her şeyi altında toplar. Ve kötü ve çirkinin karşıtı olarak zikredilir. Kötü dediğimiz şey görecelidir. Yani biz neye istinaden kötü deriz? İşte bunlardan birisi şeriat. Allah'ın bize yap ya da yapma dediği işlere göre değişir kötülük algısı. Yani örneğin bir adamın eşiyle yakınlaşması. Şeriat bunu hayırlıdır der ama başka bir kadınla aynı fiili işlerse buna zina yaptı diye hüküm verir. Ya da işte fiile kötü denir. İkincisi ahlaki yapı ve geleneklerimiz sebebiyle iyi ve kötüyü birbirinden ayırırız. Daha sonra insanın doğasına uygunsuzluk. Üçüncüsü de. Yani hastalık mesela kötüdür bizim için. Sonra akıl, fiil ve durumları sonuçlarıyla değerlendirdiğimizde biz kötü yargısına varırız akılla. O halde kötü ve kötülük dediğimiz şey hayrın olmayışıdır. Onu da şeriat, işte değerler, toplum, akıl ve adetler meydana getirir. İşte o kısas ayetlerini ancak özü gereği insanın kötü olmadığını akleden insan anlayabilir. Gerçi bu da istidatla ilgili. Yani yetkinliği olan insan, yani bilgisi olan kişi ayetlerin orada hangi amaca hizmet ettiğini bilir. Affederse hem yeryüzünde hem de Allah'ın katında bir zarara uğramayacağından emin olur.